Arkadaşlar yeni bir videodan, yeni bir maçtan hepinize merhabalar. Bugün Fenerbahçe Antalyaspor karşılaşmasını izleyeceğiz. Maç Kadıköy'de Fenerbahçe'nin evinde. İki takımı da değerlendirecek olursak Fenerbahçe biliyorsunuz en son 3 maçında, yani ligdeki 2 maçında beraberlik ve bir Avrupa mağlubiyeti ardından bu maça çıktı. Ben şöyle düşünüyorum, bu maç Fenerbahçe'nin galibiyet maçı olur büyük ihtimalle. Çünkü taraftar da artık bir şey bekliyordur. Antalyaspor lige çok heyecanlı devam etmese de yani şöyle bir gerçek var. Fenerbahçe kadrosu itibariyle güçlü bir rakip. Tabi top yuvarlaktır bilemeyiz ama ben bu gecenin galibinin Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Umarım hak eden kazanır, iyi oynayan kazanır, hakem hatalarının konuşulmadığı bir akşam olur. Şimdi babamın yorumlarını alalım, ardından maçımıza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Bilindiği üzere Fenerbahçe bu sezona istediği gibi başlayamadı. Avrupa Kupası maçlarında aldığı sonuçlar ve ligde aldığı bazı sonuçlardan dolayı istediği gibi başlayamadı. Biraz yönetimsel sorunlar mı vardı bilemiyorum yani şimdi. Yeni başkan seçildi. Yeni başkan, yeni yönetim, yeni bir başlangıç. Ya Fenerbahçe'nin aslında kadrosu çok iyi. Yani isim bazında baktığın zaman, değerlendirdiğin zaman çok iyi kadrosu var Fenerbahçe'nin. Yani un var, şeker var, yağ var. Bunu helva yapmak hocanın elinde ama bilemiyorum işleyiş olacak yani bu şeyde yeni yönetim bu hocalar çalışacak mı? Aykut Kocaman'ın ismi geçiyor. Tüm bunların ışığında Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesini izleyip göreceğiz. Başarılar diliyorum iki takıma da. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Fenerbahçe ata. Kalede kaldı.
Kim vurdu? Nesyri.
Nesyri vurdu. Sol kanattan gelişen Fenerbahçe atağı. Talisca önünü aldı. Talisca vurdu, kalecinin üstüne vurdu.
Fenerbahçe denemeye devam ediyor.
Şu an Antalya rakip takımın ceza sahasına gelmiş değil. Şu dakika itibariyle.
Biraz tabii ilk dakikalar olduğu için Fenerbahçe'nin baskısı var.
Aynen. Bir atıp biraz daha oyunun kontrolünü eline almayı düşünüyor herhalde.
Yani evet, yani belki bir ilerleyen dakikalarda oyun dengelenebilir. Dediğin gibi yani bir an önce golü bulup sonuca gitmek istiyor Fenerbahçe.
Evet. Orta geldi içeriye. Antalya'dan bir top kaybı.
Oo, adam ne yaptı ya lan?
Of! Sarı lazım mı acaba? Bence de faul. Antalyaspor kendi yarı sahasında çok tehlikeli hareketler yaptı. Kaleci dahil. Şu anda bir top kaybı geldi. Fenerbahçe atağı var. Kerem sıyrıldı.
Penaltı yok.
Kerem ikinciyi de güzel sıyrıldı ha.
Kerem penaltı yok kaka ya.
Archie Brown'la geliyor Fenerbahçe.
Talisca topu ayağına aldı ama faul yapıldı tabii. Bak şimdi buna sarı kart verdi ya, bence ona da sarı kart vermeli.
Ayağına vurmuştu. Fenerbahçe ceza yayına 6-7 metreden serbest vuruş kullanacak. Topun başında Kerem Aktürkoğlu ve Talisca.
İki önemli isim. Düdük geliyor. Kerem vurdu. Kaleci. Antalyaspor atağa devam ediyor. İçeriye çevrildi kaleci.
Ne yaptın oğlum ya?
Antalyaspor bak gerçekten ilk defa geldi etkili olarak. Ama pozisyonu kendileri bitirdiler.
Offside, offside.
Burada bir kere offside var. Antalyaspor atağı var.
Oradan değil.
Sağa atacaktın.
Ha, demin vurmadın.
Şimdi Fenerbahçe Talisca ile beraber çıkıyor. Antalyaspor biraz yani acemice davrandı. Fenerbahçe'de orta kalecide kaldı.
Ha.
Aha! Pozisyon tekrarı gösteriyordu ya. Ne oldu kaleciden? Bak Antalyaspor dediğim gibi kendi yarı sahasında çok tehlikeli hareketler yapıyor. Şimdi de top kaybı olmuş. Pozisyon tekrarı gösteriyordu. Ama Fenerbahçe değerlendiremedi. Fenerbahçe hata var. Savunma Antalyaspor savunması karşıladı. Abi var ya, yine döndük ikrama. Fenerbahçe ona ikram ediyor, Antalya, Antalya Fenerbahçe. Of. Offside yoksa güzel pozisyon Antalyaspor için. Güzel atak şansı. Aha. Aha. Yani %100'lük gol pozisyonu. Pas atsa gol. Sağ kanattan bir Fenerbahçe atağı geliyor. Top kaybı geldi. Şimdi Antalyaspor hızlı çıkabilir. O Fenerbahçe kapandı. Antalya'nın işi zor. Fenerbahçe'nin bu kadar net bir hata olmadı. Bir ya da iki tane. Fenerbahçe hep uzaklardan denedi. Hani biri Fenerbahçe, biri Antalyaspor.
Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olabilir yani Fenerbahçe.
Evet.
Geçin Fener atar buna ya. Yani Antalya'nın yaptığı sadece savunma.
Aynen öyle. Evet, ilk yarı bitti. Vallahi ilk yarı için yapılacak çok da bir yorum yok. Şu sesi kısayım. Babam da dediği gibi Antalya ama son dakikalara doğru Antalya gayet güzel ataklar buldu da değerlendiremedi. Bitiriciliği yoktu. Fenerbahçe bazında oyun biraz daha ortadaydı. Vallahi ikinci yarıya bakalım nasıl bir maç olacak. Ben de şaşırdım yani.
Antalyaspor gücünü bilerek oynadı. Yani orta sahayı çok geçmemeye çalıştı. Biraz alan savunmasından kendi sahasında kalıp kalesini savunmayı düşündü ön planda.
İki tane kontra top oldu. Azıcık akıllı olsaydılar öne de geçebilirlerdi yani. 45 dakikanın en net pozisyonları Antalyaspor tarafından oldu. O da yani geçiş oyununda kontra toplarla beraber Fener'in kalesine geldiler.
Evet.
Fenerbahçe 10 dakika bir baskılı oynadı. Ya Asensio'nun adını duymadım, En-Nesyri'nin adını duymadım. Talisca da ilk başta iyiydi. Zaten Talisca. Ya Skriniar'ı al bir kenara. Fenerbahçe normal bir Anadolu takımı gibi oynadı yani. İkinci yarı inşallah iyi bir maç olur.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Bu arada sizler de ilk yarı ve maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Kaleye baktı, vurdu, kaleci.
Antalyaspor'dan bir hata geldi.
Şu ve gol pozisyonu.
O
Ve son anda Julian Cuesta'dan iki kritik hamle.
şu nasıl gol olmadı? Kaleci var ya, kaleci devleşti. İki şutu da kaleci tuttu.
Ama çok büyük bir hata yani.
Vallahi öyle. Evet, yine bir Fenerbahçe hata.
Açı buldu, girdi içeriye.
Talisca'dan bir pas hatası.
Hatası yaptı. Barret. Barrett'e baskı sonuç getirdi İsmail'de.
Allah'ım yani. Bu nasıl bir maç ya?
Vallahi billahi var ya.
Van der Streek arkasında Asensio'yla paslaşıyor Kerem.
İki takım da istediğini yapamadı yani.
Herkes birbirine ikram ediyor.
Asensio tekrar. Kaybetmedi topu, Talisca'ya döndü.
Fenerbahçe İsmail'den Talisca'ya.
Talisca şut şansı.
Talisca önüne aldı, vurdu, üstten out.
Talisca. Anderson Talisca. Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Wow. Nene'ye tehlikeli bir hareket geldi. Hakem penaltı verdi.
Dakika 62.
VAR'dan da geldi.
Ardından Ali Yılmaz.
Penaltı deniliyor.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe penaltıyı kullanacak.
Hakem işareti vermek üzere.
Topun başında Talisca.
O işareti yaptırdı.
Düdük geldi.
Talisca geldi, vurdu, gol attı.
Talisca vurdu. Gol.
Talisca attı, penaltı gol 65.
Evet.
Dakika.
Fenerbahçe an itibariyle 1-0'la düştü uşak. Talisca düştü. <laughs> Fenerbahçe an itibariyle Antalyaspor karşısında 1-0 önde. Antalyaspor yine kendi ceza sahasında tehlikeli paslaşmalar yapmaya devam ediyor.
Kaleciden sekti. Gol! 90+2'de Szymański oyuna girdi, golü attı
Vallahi
Aynen.
Szymański.
yine garip bir pozisyon.
Fenerbahçe farkı 2'ye yükseltti.
Yine beklenmedik, bilinmedik bir an yani.
Sebastian Szymański. Toplar kontrol edemeyince
Emre yapacak bir şey yok. Kapasitem bu.
Ya kaleci nasıl sektirdi? O bir de iki. Dediğin gibi yani Havga'da pozisyon oldu. Hiçbiri gol olmadı. Hiç yani burada hiç beklemiyorduk. Gol oldu işte. Ama güzel gol attı.
o sevinci.
Szymański girdi, gol attı. Evet, maç bitti.
Fenerbahçe.
Ben direkt yorumumu söylemek istiyorum.
Trendyol Süper Lig'de 7. haftada Fenerbahçe.
Önce Antalyaspor'dan başlayacağım. Maçın ilk 10 dakikası hariç golü yiyene kadar Antalyaspor'un mücadelesini beğenmiştim. Fakat O kadar çok pozisyon buldular ve hiçbirini bitiremediler. Bu yüzden gerçekten yani Antalyaspor bir nevi kendi kendi topuğuna sıktı. Fenerbahçe için şunu sormak istiyorum Fenerbahçeli taraftarlara. Gerçekten penaltı olmasaydı Fenerbahçe'nin oyunu nasıl seyredecekti? Yani ikinci golde elbette var ama penaltıya kadar Fenerbahçe çok stabil bir orta oyunu oynadı yani. Valla benim yorumlarım bu şekilde. Fenerbahçe'ye 3 puan hayırlı uğurlu olsun.
Bu galibiyet yeni yönetime hediye olsun. Ama ya Fenerbahçe ikinci golü bilmiyorum. Zaten Antalya'nın şeyi direnci kırıldı. Yani penaltıya kadar başa baş mücadele vardı. Yani iyi savunma yaptı Antalyaspor.
Evet.
Fenerbahçe'nin yani pozisyon golü bulamaması hayret bir şey. Yani bu kadar yıldızların olduğu bir takım bu kadar böyle ısırmadan yani çok soft, yumuşak bir top oynuyor Fenerbahçe. Yani penaltı pozisyonu oldu zaten, ondan sonra Antalya çözüldü.
Aynen.
Antalya'nın zaten orta sahayı geçmediler ki ikinci yarı yani.
Evet.
Öyle bir tamamen savunmadaydılar. Yeni yönetimin elini rahatlattı bu galibiyet birazcık da. Bundan sonraki maçlara iki takıma da başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar sizler de maç hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ayrıca videoyu izleyip beğendikten sonra kanala abone olmayı, zil simgesine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.